Vay be, ne yıldı ama. Koca bir yılı geride bıraktık. Bereketle başladık, aşkta sorumluluk aldık, ilişkilerde devrim yaptık, ufuklarımızı genişlettik ve en sonunda köklerimize döndük. Şimdi bu büyük maceranın sonunda iki bin yirmi yediye geçerken kendinize sormanız gereken bazı çok önemli sorular var.
Aslında tüm bu yılı üç basit adıma indirgeyebiliriz. Önce hayallerini yapılandırdın. Sonra ilişkilerindeki kalıpları yıkarak devrim yaptın. Ve en sonunda kendi doğana dönerek sınırlarının çok ötesine geçtin. İşte bu üç adım sizin bu yılki muhteşem dönüşüm hikayenizin özeti. İlk soru bu. Hatırlayın, yılın başında Satürn ve Neptün size bir ilham vermişti. Artık sadece bir hayal olmayan, somut bir plana dönüşmesi gereken o büyük proje, o büyük aşk ne olacak?
İkinci sorumuz bahar aylarının devrimci ruhundan geliyor. O asi Uranüs size kalıpları yıkma cesareti verdi, değil mi? Peki seni kısıtlayan, öyle olması gerekir denilen hangi ilişki kuralını yırtıp atacaksın?
Ve son soru. Belki de en önemlisi bu. Jüpiter'in size hediye ettiği o yolculuklar, o yeni bilgiler, o yeni deneyimler. Tüm bunların sonunda o uçağın kapısından indiğinde ya da o kitabın son sayfasını kapattığında aynada göreceğin kişi kim olacak? Sen nasıl birine dönüştün? Bu soruların cevapları sizin iki bin yirmi yedideki yeni pusulanız olacak. Düşüncelerinizi, hayallerinizi ve bu yolculukta neler hissettiğinizi gerçekten duymayı çok isterim. Hadi yorumlarda buluşalım ve bu macerayı birlikte konuşalım. Şimdiden harika bir yıl olsun.